Merhabalar. Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Fifisi de hoş geldi. Zıpla, zıpla. Fifisi de hoş. Çak, çak, çak. Bugün sizlerle beraber İdefix'ten yapmış olduğumuz <laughs> Fifisi'yle İdefix'ten yapmış olduğum puzzle alışverişiyle karşınızdayım. Ama çok minik bir puzzle alışverişi sizlerle de paylaşmak istedim. Hem indirimler olduğu için hala da indirimler devam ediyor. Belki siz de o indirimleri yakalayabilirsiniz. Tamam, seninle de ilgileneceğim. Şu videoyu hemen bir çekeyim, seninle de ilgileneceğim. Hadi o zaman video bir an önce başlasın. Hemen paketi açmakla başlayalım. Bir an önce açalım. Çünkü bir sonraki yapmak istediğim puzzle bu kutunun içerisinde. Her ne kadar puzzle alışverişi artık yapmayacağım, evde 100-150'ye yakın puzzle'ım olsa da artık puzzle alışverişi yapmayacağım desem de bazı indirimlerde dediğim gibi dayanamıyorum ve alışveriş yapıyorum. Fifisi, ama sen böyle havlarsan bütün video boyunca nasıl videoyu halledeceğiz? Ben İdefix'ten ne kadar, İdefix ve D&R'dan ne kadar puzzle alırsam hepsi kutuda geldi. Böyle mukavva kutuda geldi. Bu sefer İDEFİX bantları yapıştırılmış. Hadi bakalım. Açalım. Ve sağlam olsun diye şöyle mükemmel paketlenmiş. Bakar mısınız? Böyle koruyucu mukavvalar konulmuş içine. Paketleme mükemmel. Yani bir puzzle daha ne kadar <laughs> korunabilir? Daha bilemiyorum. Bu maksimum seviyede koruma yani. Neyse. İlk aldığım puzzle'la başlayalım. Anatolian'da müthiş bir indirim vardı. Hem D&R'da hem de İdefix'te indirimler devam ediyor. İlk aldığım puzzle hem de Anatolian'ın 500 parçalık puzzle'larının boyutunu da görmüş olduk. Böyle bir gitar temalı puzzle. Müziğin Renkleri isimli 3579 kodlu. Bu puzzle'ı 500 abone olmamızın şerefine bir videoda kronometre tutup yapacağım. Bakalım kaç dakikada bitirebileceğim, ben de merak ediyorum. Çok cici bir puzzle. Yapımı da bakalım nasıl olacak. Bu puzzle'ı 87, 89 muydu? 87 liraya aldım. Normalde 160 lira falan şu 500 parçalık puzzle'ın fiyatı. Başka birkaç model daha var. Siz kendi zevkinize göre seçebilirsiniz. Çok güzel. Ya ama şurada bir handikap olabilir. Yeşil, şu iki yeşilin ve şu iki kırmızının renkleri aynı. Orada bir sıkıntı yaşanabilir. Yoksa diğer renkler, mor da aynı gerçi. Diğer renkler farklı. Diğer renkler kolay olur diye düşünüyorum. Ve asıl bu alışverişi yapma sebebim.
Mukavvayı indirelim şöyle. Kurt bakışı. Bu puzzle. Renklerin güzelliğine bakın. O kadar canlı, o kadar cici ki 1000 parçalık bu puzzle benim bu alışverişi yapma sebebim oldu. Normalde 1000 parçalık Anatolian puzzle'lar 250 liradan başlıyor. Daha da pahalı günümüzde. Ben bu puzzle'ı 135 liraya aldım. Hatta sitede 115 lira olan da var 1000 parçalık. O da Türkiye haritası, gıda haritası. Böyle bakliyatlar falan var Türkiye haritası üzerinde. O model, bu model indirimde. Daha birkaç model daha var. Eğer indirimde yakalamak istiyorsanız hemen hemen şu an <laughs> videoyu bırakın. Girin D&R ve İdefix'te Anatolian puzzle'lara bakın derim. Diğer aldığımızda bu güzel puzzle'dı. Sarı renklerde biraz zorlanabiliriz. Ama bakacağız. Çok güzel. Bunu yapmak istiyorum. Bunu da zaten 500 abone videosunda yapacağız. Öyleydi yani. Ben Anatolian'dan şöyle iki parçalık bir puzzle alışveriş yaptım. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. İndirimleri hem de çünkü merak ediyorsunuz, kovalamak istiyorsunuz diye. Tamam, videoyu sonlandırıyorum Fifisu. Şimdi oyun oynayabiliriz. <laughs> Öyleydi. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam, bitti işte video. Ne istiyorsun? Hadi oynayalım.